Tubiş selamun hello. Recep, Şaban, Ramazan. Tubiş, en son sen bize bir şey ısmarlayacaktın. Ne oldu onun sonu? Tavuk mu ısmarlayacaktın? Tavuk döner mi ısmarlayacaktın? Onu diğer demez, sen daha yayından gittin de bir daha yayına gelmedi. Yemek mi? Bilmiyorum. Hatırlamıyorum şu an. Tavuklu makarna aynen. Aa, doğru. Tavuklu makarnaydı. Ne zaman ısmarlayacağım? Tavuklu makarna? Hiçbir zaman. <laughs> Eroş hoş geldin. Salam. Salam. Ya saçmalama istersen, ne alaka? Benim de bir hayatım var ya. Hani işlerim var. Ve canlı yayını dün geldim kapatmışsın. Yani ısmarlamayacaksın, anladım. Şükür Allah'a. Ne dersin? Necəsin, neynirsən? Bakı deyil qardaşım, Türkiyənin Rize şəhəridir. Tamam, istemedik, şey yapma, ısmarlama.
İstemedik. Kapattık konuyu, merak etme. Bir daha söylemeyiz. Rize, Rize kardeş. Karadeniz tarafı. Yayını beğenen arkadaşlar teşekkür ederim. Evet balık, kar yağıyor. Sinem özüm ver. Susmamı istiyorsan çıkabilirsin. Orhan Çiftçi, hayırlı sabahlar. Hollandiya'ya selamlar olsun. Aleykümselam. Armina Pehlivan. Neredesin ki sen şu an? Kar yok orada. Böyle iyi mi arkadaşlar? Neresi burası? Ağrı mı? Yok, Ağrı değil. Rize. Yani çok fazla kar yok ya. Bence böyle iyi. <clears throat> Tuğba çıktın mı ya? Tamam ısmarlama dedik.
Evet arkadaşlar, birisine bir şey ısmarlatmak birazcık ayıp oldu galiba. Abla düşeceksin oradan, yavaş. Ablamın biri cama çıkmış şu. Hastanenin camına. Temizlemeye çalışıyor ve düşebilir. Sizin mahallede de yağıyor. Sizin mahalle neresi? Direkt mahalle geçti la. <clears throat> Şehir söyleseydim sadece sizin mahalleye mi yağıyor? Diğer mahalleye yağmıyor değil mi? Hoş geldin bu arada. Yeterince düşmanımız var. <clears throat> Hepinize hayırlı sabahlar diliyorum arkadaşlar. Gerçi saat 10.30 sabah geçiyoruz. Hayırlı sabahlar diliyorum herkese. Umarım gününüz kar gibi bembeyaz olur. İşleriniz kar gibi yumuşak olur, yolunda gider. Evet. Nereden izliyorsunuz bizi arkadaşlar? İstanbullu var mı aranızda? İstanbul'dan izleyen var mı? Veya Ankara'dan izleyen var mı? Ordu, Samsun, Trabzon, Elazığ, Urfa, Adana, Adıyaman, Bursa. Yayına yeni gelen arkadaşlar, neden izlediğinizi yazabilir misiniz? Hoş geldiniz. Hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. Gününüz hayırlı uğurlu olsun.
Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Karadeniz'den herkese selam olsun. Yeterince yayın düştükçe düşüyor. Düştükçe düşüyor. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. Sizleri Karadeniz'den selamlıyoruz sevgiyle, saygıyla. Karın eşliğinde sizler için huzurlu bir yayın diliyorum. Kar berekettir arkadaşlar, bolluktur. Sesinde bulduğumuz huzur.
Bize mutluluk veriyor. Ve o yüzden yılda bir defa yağıyor. Sadece kış aylarında. Umarım bu kar bizim için bolluk, bereket olur. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Bizi nereden izliyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Hepinize hayırlı sabahlar diliyoruz arkadaşlar. Yayınımız Karadeniz'den, Rize şehrinden, karlı, huzurlu bir havadan. Serdar Özsaydı Adanalı mı? Serdar Özsaydı Adanalıymış. Yok, ben Rize'deyim şu an. Azerbaycanlıyım Serdar. Başka Adanalı var mı aramızda arkadaşlar? Ben demin birisi Adanalıydı diye duydum. Yanlış hatırlamıyorsam. Serdar Özsaydı'dan başka Adanalı var mı? 01'ler. 01 arkadaşlarımız. Adanalı var mı şu an yayında? Bonjour, bonjour. Rize'den Adana'ya selamlar, saygılar iletiyoruz arkadaşlar. Rize, Adana candır. Adana kebabını unutmadık. E, kebabını, dürümünü çok seviyoruz. Değil mi Serdar Özsaydı? Özsaydi. Serdar Özsaydi. Karadeniz'den hepinize selam olsun. Parlez bien, okey. Yeni gelen arkadaşlarımız hoş geldi. Yayınımızı beğeniriz, çok seviniriz. Hepinize hayırlı sabahlar diliyorum arkadaşlar. Gününüz hayırlı uğurlu olsun. Ben Murad Aliyev. Karadeniz'den, Rize'den. Şu an sizlerle karın eşliğinde bir yayın yapıyoruz.
Yayına pozitif enerjiyle gelseniz çok iyi olur. Huzuru, mutluluğu yayında arayabilirsiniz. İzlediğiniz şehri, oturduğunuz şehri, bağlandığınız şehirden yorumlara yazabilirsiniz. Ve aynı şehirden olanlar arkadaş olabilir arkadaşlar. Şu an Karadeniz'e, Rize'ye kar yağıyor arkadaşlar. I don't speak French. I don't speak French. Sandra, I don't speak French. I can speak English. I can speak English. You are welcome. You are welcome. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. Yayınımız Rize'den arkadaşlar. Yayını beğenelim, paylaşalım ve yorum yapalım. Yayını beğenelim, paylaşalım ve yorum yapalım. Yukarıdan izlemeyin arkadaşlar. Yukarıdan izlemeyelim. Aşağıya da bir şeyler yazabilirsiniz. 20 Şubat 2025 yağmurlu bir hava. Yayınımız Karadeniz'den. Hepinize selamlar, saygılar diliyorum arkadaşlar. Hepinize selamlar, saygılar diliyorum arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlarımız yorum yapabilir mi? Nereden izliyorsunuz bizi? Nereden bağlanıyorsunuz? Nerede oturuyorsunuz? Ve şu an neredesiniz? İşte misiniz, evde misiniz? 01'ler, 02'ler, 44'ler, 60'lar burada mı? Şehir olarak plaka kodu olarak söylüyorum. 60 plakalı arkadaşlarımız burada mı? 44 plakalı arkadaşlarımız burada mı?
Sandra, I don't speak French. I don't speak French. I don't speak French. Neyse, yayını kapatıyorum arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ettim. Hayırlı sabahlar diliyorum herkese. Umarım gününüz istediğiniz gibi başarılı ve huzurlu bir gün olur. Stressiz, pozitif bir günü arzuluyorum. <laughs> Arzu diliyorum. Bir hafta diliyorum arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. Yayını izleyen arkadaşlarımız yorum yapan, izleyip de yorum yapmayan arkadaşlara da çok teşekkür ederim. Beğenen arkadaşlar elleriniz dert görmesin. Yayını kapatıyorum. Bir sonraki yayında hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Yayın hep sizler için. Bir para kazandığım da yok burada. Biliyorsunuz, sadece sohbet, muhabbet kısmından yola çıkarak devam ediyoruz. Umarım yayını beğenmişsinizdir. Yeni gelen arkadaşlarımız abone olabilir. Abone olmayan arkadaşlar, abone olan arkadaşlar, abone olmayan arkadaşlara tavsiye verebilir. Önerebilir kanalı. Yayını paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Farklı farklı konularla, farklı farklı. Bura kar yağır. Nə yaxşı Xatirə xanım, xoş gəldiniz. Evet arkadaşlar, şu an kar yağıyor Türkiye'ye. Bəli, Türkiyə qar yağır, ya qarmır. <laughs> Qar yağmır, ya qarmır. Neyse arkadaşlar, yayını kapatıyorum. Herkese çok teşekkür ettim. Allah razı olsun.